Kardeş ben kalkıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Yengenizin yanına, artık bir yengeniz var.
Wow. Lan Emre gerçek söylüyor lan. Yandaki kızı görüyor musun?
Abi gel biz de Bongo'ya mesaj atalım. Kısmetimizi bulalım.
Vallahi mı lan?
Vallahi abi.
Hadi.
De. De.
Kanka sanırım taliplim burada. Sen git utanmasın. Ben seni burada bekliyorum.
Aynen kanka.
Hadi. Göster kendini. Koç yiğidim.
Merhaba bayan.
Merhaba canım.
A, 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 abi ben e, kısmetimi arıyordum da herhalde yanlış gelmiş. Kusura bakma. Ha.
Ben yıllardır bu anı bekledim. Gel.
Abi adam kaçırıyorlar.
Herkes kısmetini yer. Ben de seni yiyeceğim.
Bırak lan çocuğu. Manyak.